Haftasını mücadele ile bayrama dönüştüreceğiz. Sağlık hizmetinin metalaştırılarak alınıp satılan bir mala dönüştürülmesine, hastaya müşteri denilmesine ve sağlık bütçesinin özel sermayeye aktarılmasına, sağlık kurumlarının şirketleşmesine, halkın sağlığının paraya tahvil edilmesine, performans, güvencesizlik, şiddet kıskacı ile faturanın sağlık emekçilerine kesilmesine karşı durarak Tıp Bayramı'nın 106. yıl dönümünde de 14 Mart haftasında mücadeleye devam ediyoruz. 14 Mart'lar bayrama dönüşsün diye sağlık mücadelesi haftası diyoruz. Bizler de bugün coşkulu kutlamalar yapmak isterdik. Bu özel günü eylemler ile karşılamak istemezdik. Fakat sorunlarımız gün geçtikçe katmerleşiyor. Bu sistemi hizmeti üreten biz sağlık emekçilerinin ve hizmeti alan parçası olduğumuz halkın yararına değil. Bu nedenle 14 Mart'ta hizmet üretmeyerek bir kez daha iş yerleri önlerinden, alanlardan, meydanlardan sesleniyoruz. Bugünü bayram olarak kutlayabilmemiz için çok sayıda sorunumuz içinden aşağıda yazılı acil taleplerimizin karşılanmasını bekliyoruz. Taleplerimiz: sağlık emekçilerine ek ödeme, teşvik ve benzeri adlarla yapılan ekip anlayışını bozan, rekabet oluşturan ve çalışma barışını bozan ödeme yöntemi yerine yoksulluk sınırının üzerinde, tek kalemde, tamamı emekliliğe yansıyacak şekilde temel ücret ödenmesine başlanmalıdır.
Ek ödeme değil, tek ödeme.
Ek.